Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü videomuzda klima ile alakalı bir durumdan bahsedeceğim. Bu klimanın alüminyum boruları ve bunların gövdeye belli yerlerden tutturma klipsleri var. Burada iki boru klipsin kırılması sonucu birbirine temas etmiş ve zamanla titreşimden borunun birbirine sürtmesiyle boruları delmiş. Bir ses var. Ses başta daha çoktu. Şu anda klima gazını boşaltıyor. Size tavsiyem şöyle bir şey. Böyle bir durumdan sonra aracın klimasını çalıştırmamanız. Çünkü klimada bulunan yağlayıcı gaz artık bu delikten dışarı tahliye edecek ve kompresörünüz kısa zaman içinde kilitleyecektir. Basit bir arıza iken arıza size çok daha fazla bir gaz deşarjıyla, bir kaynakla kurtarılacak arıza çok daha büyük masraflara çıkabilir. Arkadaşlar bunu yapıyorlar. Maalesef klima ısıtmadığı durumda bazen düğmesini orada açık unutabiliyorlar. Bu video bu kadar. Eğer aracımızın kliması soğutmuyorsa klimamızın düğmesini kapatalım veya buradan fişini çekebiliriz. Daha fazla büyük masraflar çıkarmaması için dinlediğiniz için de teşekkür ederim.